Bugün Roblox kutusu açıyoruz. Açalım.
Löp.
Her zaman gibi beyaz paket.
Kutusunda dev seri yazıyor.
Hemen açıyorum. Ben geliyorum. Hı. Açtım. Şimdi böyle bir şey çıktı. Karakterler var. Çok fazla. Ben bunun çıkmasını istiyorum. Bu şey. Ne çıktı? O çıkmadı, evet.
Pizza.
Pizza da çıktı. Bu da iyi.
Brookhaven çıktı.
Yok abart. Hmm, arkadaşlar ben hemen bunu yap. Adamımız bitti. Bence çok güzel oldu. Bu önlüğü biz takamadık. Babam taktı. Böyle bir eklentileri de göstereyim. Bir tane pizza var böyle. Bir tane de kredi kartı. Hemen hazırlıyorum. Bence çok güzel oldu. Bir tane kredi kartı var demiştim. Böyle. Bu pizzayı da buraya koydum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.